Selam, geliyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Nedir bu FASTFRET? Benim tabirimle kayganlaştırıcı. Şimdi nedir arkadaşlar bu? Açalım ve inceleyelim. Bir kapağımız var, çıkarttık. Bir peçetemiz var. Hop, ne geldi buradan? Bir kayganlaştırıcı. Bu zımbırtı. Gitarımız çalmaktan dolayı matlaşan telleri, slide'larda yapılan zorluklar, takılmalar, bendlerde e, akıcı olmayan bendingler falan filan. Bunu arkadaşlar dünya kullanıyor, dünya. Bu şu an elimde görmüş olduğunuz bu ürün. Şener Şen gibi oldu ama bunu her yere sürüyorsunuz. Kayganlaştırıyor bu şekilde ellerinizi. Bunu size tarif etmem mümkün değil hani bu hissiyatı. Şu an nasıl kaygan biliyor musunuz? İnanılmaz derecede. Yani buradan ikiden on ikiye mi geldim, ikiden on yediye mi geldim? Müthiş bentler. Ya ya yani anlatamam ki. Ya. Yani öyle bir çaldırıyor ki anlatamam yani bu müthiş bir şey. Ee, belki biraz lükse kaçabilir, haklısınız şu şartlarda ama müthiş bir şey. Herkese iyi çalışmalar. Görüşürüz.